Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Çöpçüler kitabının özetini anlatacağım. Başlayalım. Freddy ve Sincap kovalamaca oynuyorlardı. Ve Sincap bir borunun içine girdi. Ve Freddy'nin bacağı takılınca kelebekler uyandı. Sincap'ın kaçacak yeri kalmadığı için aşağı atlıyor ve bir binaya tırmanıyor ve bir gözün içine düşüyor. Göz titremeye başlıyor. Köpek korkuyor fakat öbür köpekleri kurtarıyor ve ondan sonra köpekler korkup gidiyor. Sincap o gözün içinden çıkmayı başarıyor. Lanfear Baba Go'ya çağırmış. Baba Go demiş ki, kuralları biliyor musun? O da biliyorum demiş. Bana bazılarını sayar mısın demiş. Tabii demiş. Dolaba dokunmak gibi dedi. Orada bir kamera varmış. Baba o oradan dokunduğunu görmek, orada bir merdiven varmış. Baba Go oradan tırmanmaya karar vermiş. Ben de Freddy çıkma diye yalvarmış. Sonra Baba Go çıkmış. Çıkınca aradan bir canavar varmış. Oradan saklanmak gerektiğini biliyor muydun? O da saklanıyormuş. Fakat hiç kimseye görünmüyormuş. Canavar olunca, canavar gelince hayatı tekrardan devam ediyor. Baba Go kuytunun çatısındaki çürük oluklara bir şahin gibi tünenmiş onu bekliyordu. Lanfear somurtarak doğdu. Lanfear kuytunun eskimiş kapısından geçerek içeri girdi. Lanfear o gece hayvanlara akşam yemeğini dağıtıp yuvaya döndüğünde Baba Go'yu siyah keçiyle konuşurken buldu. Yemek faslı bitti mi? Bitti. Muhteşem. Ertesi sabah Baba Go yattığı yerden doğrulmadan önce yatağı yokladı. 3 gün sonra Lanfear sabah hayvanları yemeklerini verdikten sonra kucağında Orwell'la birlikte kuytuya döndü. Çöpçünün dudaklarını çürük dişlerini açığa çıkaran bir gülümsemeye yayıldı. Kaşları kıpırdarken kollarını kavuşturarak doğru eğildi. İşlerim var. Dışarılar gittiğinde hava kararmıştır. Kafka da öğle vaktinde oradan ayrılmıştır. Lanfear olanları otların arasında gizleyip kucağındaki Orwell'le birlikte izlemişti. Lanfear titreyen bir sesle karşılık vermişti. İyi, çünkü bunu tek başıma yapabileceğimi zannetmiyorum. İçeride boğuk ritmik bir sesler yükseldi. Lanfear öne doğru eğilerek kulağını sesin geldiği yere çevirdi. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.